Kur'an-ı Kerim'de Kehf suresinde söz edilen Müslüman ve Hristiyanlarca kutsal sayılan mağaraya 15-20 merdivenle iniliyor. Mağara 300 metrekare büyüklüğünde, 10 metre yüksekliğinde olup içinde 3 tünel bulunmaktadır. Efsaneye göre çok tanrılı inanışın gücünü kaybettiği dönemlerde tek tanrıya inandıkları için öldürülmekten korkan Hristiyan dinine mensup Yemliha, Mekşeline, Mislina, Mernuş, Sezanuş, Tebernuş ve Kefeştetayuş adında 7 genç putperestliğe dönmeyi kabul etmedikleri için Rum hükümdarı Dakyanus'un huzuruna çıkarılırlar. Hükümdar putperestlik dinine bağlı kalmalarını, aksi takdirde öldürüleceklerini söyleyip birkaç gün zaman verir. Köpekleri Kıtmir ile birlikte 7 genç ölümden kurtulmak için bu mağaraya sığınırlar. Yaklaşık 300 yıl boyunca mağarada uyurlar ve ilk uyanan yiyecek almak için kente gider. Ama elinde bulunan para geçmişe ait olduğu için yakalanır. Yakalayan kişi parayı nereden bulduğunu sorar ve oraya götürmesini ister. O da yalnız olmadığını, 6 arkadaşı ve köpeğiyle beraber mağarada kaldığını söyler. Onunla birlikte mağaraya geldiğinde 7 yavru kuşun türediği bir yuvadan başka bir şey göremezler ki bu nedenle buraya 7 Uyurlar Mağarası denmiştir. Eshab-ı Kehf mağarasının hemen yanı başında Sultan Abdülaziz tarafından yaptırılan Eshab-ı Kehf Camisi bulunmaktadır. Kuzeyinde 4 sütun ve 3 kubbeli son cemaat yeri, güneybatı köşesinde ise küçük tek şerefeli bir minaresi bulunan cami, güneyine yapılan ilavelerle genişletilmiş, doğusuna 3 şerefeli yüksek bir minare yaptırılmış ki bu minarenin her 3 şerefesine de ayrı merdivenle çıkılmaktadır.
Ayrıca burada lokanta, kafeterya, hediyelik eşya ve yöresel ürünlerin satıldığı standlar ve piknik yapabileceğiniz mesire alanları, kamelyalar bulunmaktadır.